Yani bu açıkçası önemli bir galibiyet ama çok zor bir maçtı. En önemli maçımız bu maçtı. Bu maçı geçtikten sonra diğer maçlar daha kolay olacaktır. İnşallah daha iyi sonuçlarla ülkemize döneceğiz. Bakalım göreceğiz ama takım bugün çok iyi oynadı. Bir Avrupalıya yakışır bir mücadele oldu. Yani genç bir takımımız var ve çok iyi oyunculardan kurulu. Bugün de bunu gösterdiler zaten. Bundan sonra da daha iyi sonuçlar bekliyoruz. Doğru, tabii burada kafa toplarında Merih'in hakimiyeti çok önemliydi. İki golü de o attı zaten. Orada son dakikada altı pasın içinde de bitmesi ve topu değerlendirmesi, bu da çok önemliydi. Onun için bu turnuva zaten. Turnuvada gol yemeyeceksiniz. Öyle veya böyle yemeyeceksiniz. Ama atacaksınız. Maçı alacaksınız. Önemli olan buydu. Bugün de arkadaşlarımız, sporcularımız bunu gösterdiler. Hepsine çok teşekkür ediyoruz.